Ha, çok şık bu örtü.
Evet, o kare masa almışlar Muzo'da. Beni diyor, <laughs> beni mahvetti diyor, bizi budaya soktu. On bin liraymış sade masa.
Bu
Sandalyeler ayrı.
çok güzel Japon orkidesi. Biraz su koyalım. Bak veriyor. Yeni çiçekler veriyor.
Ay, hiç sormadık nasıl sulanır filan. Ha?
Ben şimdi bakarım internetten.
Az koy bakalım da taşmasın.
Anne bakarım internetten.
Ha, dediğin gibi. Az koy ki.
Tamam anne, çok bilme her şeyi.
Hayır dedim, taşar. Emecek.
Hayır, bu emecek zaten şeye kadar.
Tabii tabii tabii.
O köküne bile gitmez.
Evet.
Anne yine Sibel Can gibi eteklerini açmışım.
Şey,
Ha, indir.
yine o hani şeydeki kıyafetlerimi giyeceğim.
Hayır, değişik.
Değişik.
Değişik giyiyorum. Ah. Ah. Anne şu sahne kostümlerime karışmasan.
Ben konuşmadım.
E soruyorsun işte ki onu mu giyeceğim bunu mu?
Soruyorum değişik. Hayır, yani değişik giyinmeni istiyorum böyle beyaz filan.
Ha. O takıksın beyaza.
Hayır yani.
Ben de hiç sevmem beyaz.
Allah Allah.
Hiç sahnede. Hiç sevmem. Kullanması çok zor. Yalama kızım, hayır.